Au. Ay. Bak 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 ne yapıyor? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ay ay ay. <laughs> Gülermiş. Ay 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 bırak bırak onu gel. Oh, yerim lan seni ben. Ben seni yerim lan. Patates haşlamam benim. Patates haşlaması gel buraya kavun kafa. Özledin mi lan babayı? Ha? Hı? Aa, aa. Oh tamam tamam bu kadar yeter, bitti. Hadi gidebilirsin. Oy oy kuş ağızlı hemen tökör hemen. Hemen tökör.
Olmadığı yönünde.
He.
Evet,
Abonelerim var, onlar izliyor orada.
dolayı durmuş oyun ve topu şimdi çıkıyor kendi sahasında. Orta alanda topu alan isim orada Hikmet ceza sahasına, ancak Mamba'ya gelmiyor. Bahtiyar Hasanizade kafayı müdahaleyi yaptı. Topu Muhammed Mert'in mücadelesi. Muhammed Mert, Coşkun Diniyev orta alanda.
Bir iki güne kadar da Yunus'u getiririm.
İkili mücadele orta yerde karar serbest vuruş.
He?
Yunus'u da getireceğim sana.
Ne zaman?
Bir iki güne kadar getiririm.
Faul oldu gerekiyor karşılaşmanın hakemi.
Çarşıda işim vardı da bunu da götürdüm.
Sonunda isimlerden biri Hikmet.
Yoksa yani o fırsattan geleyim dedim. Hazır seni de boş gördüm.
Ne oldu? İhtiyarla karşılaştın mı?
8.
He, buluştuk.
dakikaya geldik. İlk yarıda atılan
Buluştunuz.
He.
goller var. Eşitlik bozulmadığı mücadelede 1-1 devam ediyor karşılaşma.
Gelmiş miydi?
Yok, biraz bekledim.
Kulumaç.
Tabii canım, ben sana dedim hemen.
Ama o da 15 dakika süre verdi. 15 dakikayı geçti.
Kulumaç. Tavare. Kulumaç. Kulumaç bir kez daha topu aldı. Uzun oynuyor. Ceza sahasına doğru. Saponjic ama.
Kızım.
Bunun yanına böyle geç abin. Baba çekecek, baba çekecek.
Gel kızım gel. Gel kızım.
İstemiyorum artık.
Aa.
Bak ne var kızım.
Antep'e gidiyorum anne. Bugün Şila'nın tımar günü.
Bak. Ne?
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 Ne oldu? Ne oldu kızım?
Meme yok. Yemek yemiyorsun sonra.
Mama, yemek mama yiyeceksin ama şimdi bak çayımız oluyor, kek yiyeceksin.
Hadi çay yapıyorum. Çay vereceğiz.
Onun.
Kek yiyeceğim, tamam mı?
Tamam mı kızım? Mama yiyeceksin mama.
Oldu mu?
Mama.
Aa, ben sana anayı göstereyim mi?
Mama.
Hadi giy ben gidiyorum. Ya sen çatıya giyiyorsun ya.
Kızdırdın abini kızım.
Yapma.
Kulübe devrildi, yıkıldı. Şşt!
O yaptı.
Vurmayın birbirinize.
O yaptı.
Ne demek vuracağım? O senin büyüğün.
O yaptı.
Vuramazsın. Ben yaparım birazdan. Üç parça bir şey oğlum. Daracık yapmışsınız. İkiniz sığmazsınız ki. Biraz geniş yapar insan. Hangi müteahhite mimara çizdirdiniz bunun projesini? İçeriye bir girmeyle dağıldı.
Ya çatıya kafasını sokuyor.
O kadar alçak yaparsanız çatıyı kafanız vurur.
Ben de sokacağım. Ben de yaptım. Bozda
<laughs> Bozma evi, niye bozacaksın?
Bozda.
Bak benim yaptırdığım eve kocaman. Tavanı da var, geniş, sağlam. 93 yılından beri
Giymeyecek ya.
31 senedir hiç yıkılmadı.
Giyeceğim.
Sizinki 2 dakikada çöktü lan.
Giyeceğim. Giymeyeceğim. Giyeceğim.
Tamam, kavga etmeyin. Ben size yaparım birazdan güzel bir çadır.
Bana yapacağım ya.
Aile boyu gireriz, uyuruz içinde.
Bana.